Derin güneş ışıklarıyla uyanır. Bu sabah perdeyi sallayan rüzgar sanki ona fısıldar. Kalbinde dans etmeye çağıran gizli bir titreşim hisseder. Turuncu ve mavi iki kelebek pencere önünde dönerek dans etti. Mavi kelebek kanadında ışıklı bir kalp gösterdi. Derin fısıldadı. Benimle mi dans edeceksiniz? Peluş tavşanı Miskin hafif titredi ve başını salladı. Artık sadece bir oyuncak değildi. Derin minik bir dans adımı attı. Miskin kuyruğuyla eşlik etti. Derin bisiklete bindi, Miskin sepetteydi. Kelebekler önde uçuyor, rüzgar melodisi her pedalla yükseliyordu. Yol bir dansa dönüşmüştü. Derin gizemli ormana geldi. Ormanın içinde gizli bir meydan belirdi. Derin sessizce ilk dans adımını attı. O anda doğa onu alkışlıyordu. Hiç müzik olmadan melodiler duymaya başladı. Rüzgarı yakaladı ve flüt yaptı. Kuşlar ritim gibi çalıyordu. O anda dans kelimelerden daha güçlüydü. Sincaplar, kirpiler ve geyik sahnenin kenarında toplandı. Derin dans ettikçe orman canlandı. Kalbin ritmi yalnız olmadığını fısıldadı. Mavi kelebek kanadını açtı ve cesaret kelimesi belirdi. Derin ısındı. Gerçek dans kendin olma cesaretiydi. Belki bir gün sahnelere bile çıkarım, dedi. Derin geri dönerken her şey daha canlı görünüyordu. Rüzgar artık sadece bir esinti değildi. Artık Derin'in dostuydu. Derin gece uyurken pencereden küçük bir melodi geldi. Gülümsedi. Yarın yine dans edeceğim. Çünkü kalbin dansı asla yorulmaz.